Dese ki ben öyle sorular sorayım ki eşime beni seviyor mu sevmiyor mu o sorulardan anlayayım. Hangi soruları sorarsak aldığımız cevaplar eşimizin bizi sevip sevmediğini gösterir.
Beden dili zaten o soruları cevaplar. Genellikle hiçbir vaktinin olmaması, beraber hiçbir şeyi paylaşamaması, hiçbir şeyine dikkate almaması, herhangi bir değişiminde, üzüntüsünde, canının sıkıldığında onu fark etmemesi ya da kendi ailesinin yanında onu değersizleştirip aşağılaması. Bana ayıracak bir vaktim var mı? Hayır, yok. Ne var ki? Ne oluyor ki? O sırada bir telefonla ilgileniyor olması ya da televizyondaki maçla, yorumlarla. Erkekler maçı izliyorlar, arkasından bir daha izliyorlar, sonra bir de yorumları. O kadar mı anlaşılmaz bu maç? Halbuki kadın, yani o kadar karına onun yarısı kadar böyle bir ihtimam göstersen bir sefer dinlesen anlayacaksın onu. Yani o kadar da zor değil bu ilişkiler. Biraz zaman ayırmak, hiç zaman ayırmamak.
Karısını sevmeyen adamın birkaç özelliği desem neler öne çıkar Şeyma Nur?
Konuşmazlar. Yani gün içinde nasıl geçti? İlla mühim bir konu olmasına gerekmiyor. Konuşmak çok önemli. Günün nasıl geçti? Hani orada gün içindeki o rutinleri kaçırmamak, hani ayrı olduğumuz zamanlarda özellikle yoğun çalışanlarda bir problem de illaki oluyor. Belki orada küçük böyle bir dinlemek iyi gelebilir. Konuşmaz, vakit ayırmazlar, az önce annemin dediği gibi. Vakit ayırmak çok önemli. Özellikle kaliteli zaman geçirmek, sevgi dilinin kaliteli zaman olduğu çiftlerde bu çok önemli. Orada küçük sürprizler belki olabilir.
Ona küçük sürprizler yapın.
Hediye olabilir. <laughs> Evet.
Ya ben hep şeye inanırım. Bazı kadınlar o seni seviyorum kelimesini duymamaktan şikayet eder. Ben de derim ki eylem her zaman söylemi döver.
Evet.
Öyle bir eylem yaparsın ki mesela o gün seni dertli gördü, geldi hatırını sordu.
Evet.
Bence binlerce seni seviyorum'a bedel bir cümle. Ben böyle düşünüyorum.